Merhabalar. Kadınlarda ve erkeklerde günümüzde anal bölgede e, anüs siğili dediğimiz siğiller ortaya çıkabilmektedir. Özellikle ters ilişkinin günümüzde gittikçe yaygınlaştığını düşünecek olursak anal siğillerin giderek artmasını görmemiz şaşılacak bir şey değildir. Bu bölgede de H P V virüsü kadından, erkekten kadına rahatlıkla bulaşabilmektedir. Özellikle anüs bölgesi nemli, kapalı bir bölge olduğu için bu bölgeye bulaşacak olan H P V virüsü çok hızlı, kısa zamanda siğillerin gelişmesine ve dev kondilomların oluşmasına neden olabilir. Bu nedenle tabii ki anal ilişkinin farklı zararlarından dolayı mutlaka anal ilişkilerden kaçınılmaz. Anal bölgedeki siğiller elbette ki kadında ya da erkekte diğer bölgelere de bulaşabilir. Bu nedenle bulaştırmamak için gayret gösterilmeli ve en kısa zamanda bir uzmana görülerek anal bölgedeki siğillerin tedavisi sağlanmalıdır. Bu bölgedeki siğilleri nasıl tedavi ediyoruz? Aynen diğer bölgedeki siğiller gibi yakma, dondurma ve lazerle siğil tedavisi uygulanabilir. Ancak bu bölge biraz daha ağrılı ve hassas bir bölge olduğu için mutlaka lokal anestezi, gerekirse genel anestezi altında tedavi edilebilir. Bu noktada e, siğilin yoğunluğu ve sayısı önemlidir. E, sayısı az olan siğillerde bu bölgelerde dondurma yöntemi oldukça konforlu bir yöntemdir. Ancak e, dev kondilomlar oluşmuş ve anal bölgeyi tamamen kapatmışsa bu durumda gerekirse ameliyathane ortamında anestezi verilerek yakma işlemi veya cerrahi eksizyon işlemi uygulanabilir.